Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tanıtımımız bir cihaz değil, televizyon. otuz iki inç Toshiba Android T V ve full lisanslı otuz iki L A üç B altmış üç D T olarak geçiyor ve otuz iki inç seksen santimetre böyle bir televizyonumuz Full H D. Şöyle birazcık özelliklerini okumak istiyorum. otuz iki inç Full H D F H D ekran L E D, ses çıkışı on iki watt, gayet güzel bence. Ee, çıkış yılı iki bin yirmi, Smart T V var, H D uydu alıcısı var, H D R var, dahili Wi-Fi'si var. E, subwoofer yok ve Android T V olarak geçiyor. Şöyle e, ekran çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, yenileme hızı T P Q bin yüz, yenileme hızı yine gerçek olarak elli ve H Z, elli ve altmış H Z olarak geçiyor. E, H D R özelliği var, H D R on var. Ekran görüntü özellikleri direkt L E D aydınlatma. Hoparlör sistemi iki sıfır, Dolby Digital, Dolby Audio da var ve H E V C iki yüz altmış beşte destekliyor. Ses özellikleri German ve Nikam Centro diye geçiyor. Stereo diye geçiyor. Analog alıcı, karasal alıcı, kablo T V, H D uydu alıcısı D V B S ve karasal yayın alıcı da D V B T iki olarak da bulunmakta. Dahili Wi-Fi var ve Ethernet girişi de bulunuyor. U S B girişi iki tane, H D M I bir nokta üç, bir nokta sıfır ve iki sıfır girişleri üç adet. H D M I özellikleri H D M I Audio Return Channel yani A R C özelliği var. H D M I Cache özelliği var. Dijital ses çıkışı yani optik ses çıkışı da bulunuyor. Kompozit girişi, e, P C girişi, ses kulaklık çıkışı, Common Interface de var. Yani, e, modül girişi de var. Abi televizyon harbiden dolu ya. E, Smart T V dediğimiz gibi var. Google Play Store ve web tarayıcı var. Smart T V özelliklerinde Google Play Movies, Netflix, Prime Video ve YouTube özelliği de bulunuyor. Uygulamalar yükleyebiliyoruz ve, e, cihazımız Android T V dokuz P olarak geliyor. Bluetooth özelliği var. Google Asistan özelliği var. Ekran yansıtma, Miracast, Chromecast, U S B ile resim ve müzik video oynatabiliyorsunuz. TürkSat kanal güncelleme sistemi yani T K K S özelliği de bulunuyor. Enerji tüketim sınıfı F, e, ve, e, S D R enerji tüketimi de otuz iki kilowatt. Şöyle bakayım. Enerji tüketim sınıfı A plus olarak geçiyor. Gayet güzel. Ekran kalınlık tipi standart, ön çerçeve siyah, e, stand tipi de dikdörtgen. E, tasarım özellikleri ve duvar, duvar montaj desteği de yetmiş beş çarpı yetmiş beş milimetre geçiyor. Kutu içeriği yedi yüz doksan beş milimetre, kutu yüksekliği beş yüz otuz milimetre, kutu derinliği yüz yirmi sekiz milimetre, T V genişliği ayaklı yedi yüz otuz iki milimetre, T V yüksek, yüksekliği ayaklı dört yüz yetmiş iki milimetre, T V derinliği ayaklı yüz seksen dokuz milimetre, T V genişliği ayaksız yedi yüz otuz iki milimetre, T V yüksek-, yüksekliği ayaksız dört yüz otuz dokuz milimetre, T V derinliği ayaksız yetmiş sekiz milimetre ve T V a-, ağırlığı sadece beş kilo ve ambalajla birlikte yedi kilo.
Yani böyle bir televizyon. İsterseniz bir de kutusunu açalım bakalım nasıl bir televizyon, görüntü kalitesi nasıl, Android'i nasıl, bir de ona bakalım. Arkadaşlar şimdi kutunun içeriğini şöyle çıkartıyorum. Şöyle içinden bakın kumandası vesaire her şey çıkıyor. Şöyle kenara koyalım. Gördüğünüz gibi kumandası. Şimdi kumandasını da göstereceğim zaten. İçerisinden duvara asma aparatları falan çıkıyor. Şöyle görün. O kumandası da güzelmiş. Yaklaştıracağım zaten arkadaşlar. Dediğim gibi. Şu televizyonu çıkarttıktan sonra koyayım, zor olacak benim için. Arkadaşlar şöyle bir plastik ayaklığı var. Ee, şimdi bunu da takalım mı bilemedim ama takmaya çalışacağım. Şöyle bir kumandası var arkadaşlar. Kumandası gayet güzel, kaliteli. Bazı yerleri piyano bilek. Netflix, Prime Video, Google Play, YouTube gibi böyle kısa yolları var. Şurada Toshiba C T seksen beş altmış üç yazıyor. Menüsü falan var. Şurada source tuşu var. Ee, Google Asistan tuşu var. Gayet güzel. Şöyle. Ve e, kumanda pili de şöyle vidalı takabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi e, şurada da açtım. Ayağını takabileceğiniz vidaları mevcut. Şurada. İnşallah vidalarını düşürmedim. Ha, şurada vidaları. Ee, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bir televizyon açabilirsem açıp bakacağım arkadaşlar hemen. Ayrıca içinden kitapçıklar da çıkıyor. Bunları söylemiyorum. Zaten hep çıkıyor bunlar. Çıkmazsa eğer sorun. Yani bu kitapçık niye çıkmadı diye mutlaka sorun arkadaşlar. Çünkü kitapçık çıkmıyorsa yani kutu açılmış ve geri kapanmış anlamına gelebilir. Arkadaşlar şimdi televizyonumuzu açtık. Bakalım bir açılsın. Bize büyük ihtimalle yönergeleri söyleyecek. Bu arada uyduya bağlamadım. Haberiniz olsun. Zaten uydu geçişlerini göstermek e, nasıl olur bilmiyorum. Ama size en azından T K G S özelliğini gösterebilecek yeri göstereceğim. E, ölü piksel var mı? Herhangi bir sorunu var mı? O yüzden açtım. Bundan sonraki e, tanıtımımız da Mi Box'ın ikinci nesli olacak. Sonra e, dediğim gibi Sungate yani Sungate Voyager e, cihazımız olacak. İsterseniz bekletmeyelim burada. Bu arada ilk televizyonu biz açtığımız için burada jelatinleri görüyoruz. Ekranın bir iki yerine dokundum ben, <laughs> parmak izi oldu ama açarken mecburen tek başıma uğraştım.
Bu arada arkadaşlar gerçekten bakın ben elimden geldiğince hiçbir şeyi kısmadan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Mesela dün arkadaşlar şu e, SunPlus Astra e, uydu alıcısı konusunda bir şeyler söylediler. İnşallah onu da elime geçirebilirsem alacağım, tanıtacağım ama şimdi birisi Plus diyor, biri Turbo diyor. Bu konuda e, bir bilgi alabilirsek ona göre hareket edeceğim. Çünkü hangisi olması gerektiğini bulacağız. Burada Türkçe'ye getiriyoruz arkadaşlar. Sizlerin de lütfen desteğini bekliyoruz. Yani kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin, paylaşın. Hiç olmuyorsa beğenin arkadaşlar. Hatta istiyorsanız kanala katıl seçeneğiyle daha başka şeyler almamı istiyorsanız bize destek olarak, yani bana destek olarak e, ya vereyim para da şunları da alın, şunları da tanıtın diyebilirsiniz. Böyle bir destek de bulabilirsiniz. Bakın burada ne diyor? E, hemen şu tuşa basıyoruz. Source tuşuna. Oo, buldu. Tamam. Sonra da tanıtıyoruz. Eşleştiriyoruz. Güzel, güzel. Altta şu yeşil ışık çok güzel. Böyle yeşilimsi, turuncu böyle değişik bir tarz ışık var. O çok güzel. Şu çubuk da e, güzel olmuş. Orada da Toshiba yazısı var. Yani e, bayağı güzel. Bakalım. Devam ediyoruz. Yani hayır, atlayalım. Şimdi bir internet bağlantısını yapalım. Bir dakika şöyle de bir hemen. Heh. Ben bir bağlantı yapayım. Bu arada gördüğünüz gibi beş gigahertz'i de destekliyor. beş gigahertz üzerinden bağlanacağım. Şimdi bağlantımızı okeyleyelim. Bağlandığı zaman zaten göstereceğim. Evet. <laughs> Çok hızlı bağlandı bir şey. <laughs> Durdurmama gerek kalmadı. Lütfen bekleyin diyor. Bakalım telif hakkı olmayan bir şey olursa gösterelim. Olursa durduralım. Çünkü oraları editleyip düzenlemem gerekecek. Dediğim gibi e, anten e, kablosu çok uzun. Benim de ayağını şimdi e, bağlantı yapmam biraz denedim. Benim için zor oldu. Vida yerleri biraz önce bir denedim aslında yapmayı. E, orayı da kırmak falan istemedim. Benim öyle çok becereceğim bir şey <laughs> olmayabiliyor bazen, kusura bakmayın. E, tabii ki her konuda becerikli olmayabiliriz. Şimdi e, oturum açma diyor. Ben oturumu açmadan başlatmak istiyorum. Kabul et diyoruz. E, ben konumu istemiyorum. Kapatsın. Gördüğünüz gibi hani e, Mi Box falan tanıtıyoruz ya bazı cihazları. Aynı onun açılışı gibi. Yani içerisine gömmüşler. Çok güzel televizyonun. Abi çok iyi ya. Lisanslı olması çok önemli bence. Toshiba'nın bu adım e, yapması bence çok iyi. E, şurada da ne yapalım? Asistanı oturum açmadan kullanalım. Ben oturum açmadan bir şey çözmeye çalışacağım. Devam diyelim. Burada da hemen tanıtımlara geçelim. Bir açılsın bakalım. Bize ev mi mağaza mı diyor, ev diyor. Ben bu arada kurulumu da özellikle gösteriyorum ki hani belki açılınca e, kurulumu e, nasıl yaparız diye soranlar olursa dahili chromecast her zaman kullanılabilir. E, Evet, açık olsun abi ya. Ee, bu seçenek daha yüksek enerji tüketimi neden olabilir. He, o zaman hayır diyelim. Yani sürekli aramasın. Kapalı diyelim. İstediğimiz zaman açarız. Peki e, uydu diyeceğiz. Bakın burada arayamayacağız maalesef. E, anten türü ileri. E, bakın burada T K G S özelliğini görüyorsunuz işte zaten. T K G S'den ilerleyip yapacaksınız. E, ileri diyeceğiz. Bulamayacak tabii ki. Taramayı atla diyeceğiz. E, bunu da atlayalım. Ben üreticinin benimle e, televizyonun üzerinden beni kontrol etmesini ya da takip etmesini istemem kardeşim. Hayırdır inşallah. Zaten her yerden dinliyorlar anasını satayım. Telefondan, şundan, bundan. Yeter artık ya. Ama her yerde kamera olsun arkadaşlar. Ben ona katılıyorum. Çünkü görüyoruz neler yaşanıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi açıldı. Hemen bakalım. Şöyle bir e, ayarlarına, ha, neyi? Yok, hesap eklemeyeceğiz. Şimdi şuradan bakacağız. Kanalları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hesaplar oluşturabiliyorsunuz. Uygulamaları buradan e, yine kontrol edebiliyorsunuz. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Şöyle çıkalım şuradan. Bir geri gelelim. Cihaz tercihlerine bir girelim bakalım. Hakkındaya girelim. Ee, burada Android T V, durum, yasal bilgiler, model Android T V, Android on bir. Ee, Android on bir ile birlikte gelmiş. Çok güzel. İlk üretimde Android dokuzmuş, on bir olmuş. Netflix falan işte yazılım sürümü vesairesini buradan görebiliyoruz. Çok güzel. Geri gelelim. Burada gördüğünüz bu kullanım kılavuzu, tarih saat ayarı, zamanlayıcı değil. Klavye girişleri buradan görüyoruz. Güç, resim ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Bakalım resim ayarlarına. Resim standardı mod. Ee, biz canlı diyelim. Şöyle canlı bir görelim. Evet. Evet, enerjiyi biraz fazla tüketir biliyoruz ya. O zaman da hiçbir şey yapmayalım anasını satayım ya. Allah Allah. Onu yapma, bunu yapma. Allah. O ekonomik ya da orta diyelim. Tamam. Yani buradaki ayarları siz kendiniz de yapabiliyorsunuz. Ses ayarları, mağaza modu, Google Asistan'ı gördüğünüz gibi burada var. Ee, gayet güzel. Şimdi bir de ee, şöyle hemen bir YouTube'a girelim. Özelliklerini saydım. Ayrıca Ayda'da ve işte e, D R M Info'dan da bakmaya gerek yok. Dediğim gibi lisanslı, L bir lisanslı bir cihaz bu televizyon. Cihaz demeye alıştığımız için. Şimdi şuradan bir <clears throat> hemen bir arama yapalım. Bir Dijital Evren T V izleyelim. Dijital Evren T V.
Dijitalevren T V. Oo, çok güzel algıladı sesi de. Yani e, kanal geçişleri bu tür televizyonlarda biraz yavaş oluyor. Bakın bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Yani e, kanal geçişini keşke gösterseydin deseniz de gerçekten e, yavaş oluyor ama Toshiba'lar biraz daha hızlı. Ben paneli şu vırttır zırttır bilmiyorum. Söylemem, söyleyemem. Şimdi bakalım. Valla hiçbir şekilde ölü piksel yok.
Merhaba arkadaşlar, bize bir güzellik yaptı Dijitalevren T V kanalı için.
Şöyle
E, bu arada Dijitalevren T V kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.
sesini açalım.
Tek çanakla dört L N B ile yani dört uydu yayını aldık.
Bu da ben. <laughs>
Bunlar dokuz derece doğu, on üç derece doğu, on altı derece doğu ve on dokuz derece
Hmm.
doğu.
Ben ileri aldım biraz.
Ve bunları çok güzel bir şekilde ayarlayıp bizim için, e, güzellik yaptı diyeyim size.
Biraz ileri alayım.
Çanağın sıcak yerini biraz kestim bile yani.
Şurada yine ileri aldım.
Yoksa mümkün değil, almıyor.
Görüntü çok güzel.
Çanağımız küçük olduğu için sıfır bakın arkadaşlar.
Gayet güzel. Beğendim.
Yanına dokuz derece yaptım. Mevcut suatımıza. dokuz derecede hemen hemen sıfır.
Allah, görüntü kalitesi harbiden çok iyi ya. Beğendim yani.
Çünkü çanağımız küçük. Açı biraz yüz yirmi olsa çanağımız biraz daha açısı farklı.
Gayet güzel. Yani üst menüde gördüğünüz gibi alışveriş, ana ekran ve uygulamalar kısmı buradan görebiliyorsunuz. Burada da e, yapabileceğiniz Live T V dediğimizde işte uydu T V. Bunu ayarladığımız zaman zaten iş bitiyor. Ama dediğim gibi ben hani çok kurulum yapıp bir şeyler uzatmak istemedim. Ee, bir de televizyon şimdi kapatıp bir arkasını size göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi şurada Ethernet LAN girişi, H D M I iki üç, e, anten yine karasal yayın, L N B girişi. Burada e, ses çıkışlarını görüyoruz. Bu burada bir tane H D M I girişi var. Buradan da ayrıca e, sisteme giriş menü yeri var. Yazılım atma yeri var. Bu e, burada. Hatta <laughs> özür dilerim. Şöyle göstereyim. Şurada modül girişini görüyoruz. Şurada da görüyoruz. Yani gayet güzel bir televizyon arkadaşlar. Ee, dediğim gibi cihazımızda, televizyonumuzda yani herhangi bir sorun yok. Tertemiz, hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, tanıtımımızı inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, ayrıca kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Dijitalevren T V'de kalın. Ben Dijital Evren.